Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nu.
AK Parti'den Antalya Milletvekili adayı olan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclis toplantısına katıldı. Vize konusunda Avrupa Birliği'nin keyfi ve siyasi uygulamaları olduğuna işaret eden Çavuşoğlu, seçimden sonra bunu keyfi uygulayan ülkelere yönelik bazı tedbirlerinin olduğunu açıkladı.
Vize konusunda açık söyleyeyim. Yani şu anda Avrupa Birliği'nin keyfi ve siyasi uygulaması var. Ve özellikle seçim öncesi böyle son bir 6 aydır, böyle bir senedir AK Parti'yi ve bizi zora düşürmek için tarihleri, vize başvuru tarihlerini çok uzattılar. Şimdi öğrenci gitmek istiyor. Her şey var, parası var, belgelemiş. Okul başladıktan sonra şey veriyor, süre veriyor. Da tarih veriyor vize alabilmesi için. Şimdi bir öğrenci bu. Bir doktorumuz, bilim adamımız bir kongreye gidiyor. Tebliğde bulunacak. Faydalı bir şey. Kongreden 2 hafta sonra tarih veriyorlar. Bazı ülkeler şimdi bunu, biz onları çağırdık büyükelçiliğimize. Kasıtlı olduğunu söyledik. Diğer ülkelere de baskı yapıyor bazı ülkeler. Sonuçta inşallah vize konusunu da bu seçimden sonra bizim bazı tedbirlerimiz var. Bunu keyfi uygulayan ülkelere yönelik. Onlar bizi kısıtlarsa biz de onları kısıtlarız. Bu kadar basit. Mütekabiliyet. Yani biz de o büyükelçilikler burada gelecek, Ankara'da keyfi uygulama yapacak. Ben onu Ankara'da onu serbestçe her şeyi yaptıracağım. Böyle bir şey olmaz.